Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün oynanacak olan 24 Şubat Euroligue basketbol maç tahminleriyle karşınızdayız. Bugün bir diğer temsilcimiz Anadolu Efes parke çıkacak. Birkaç hafta deprem yüzünden birkaç hafta aradan sonra bugün maçına çıkacak. Tabii ki onların ve diğer maçlarla birlikte 4 tane maçın tahminiyle ve kuponlarıyla birlikte size sunmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar bugün toplamda 5 maç var. Biz aralarından 4 maçı seçip Euroligue basketbol olarak hem tahminlerimizi hem kısa yorumlarda bulunup size vermeye çalışacağız. Ona geçmeden önce tabii ki dün harikalar yarattık arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde kazandırdık. Umarım kazanmışsınızdır. Tekrardan buradan kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Çünkü eminim çok kazanan olmuştur. Euroligue videosunda full çektik arkadaşlar. Dünkü Euroligue videosunda. Tabii ki Fenerbahçe Beko'yu da tebrik ederiz. Kazanmayı başardılar Partizan karşısında. Ve izin vermediler ikili averaja ve öne geçmelerine Partizan'ın. Diğer maçlar da gelmiş oldu. Şöyle hızlıca üzerlerinden geçeceğim. Maccabi Tel Aviv Bayern München maçında Maccabi kazanır dedik, 1.30 oran. Armani Milano Panathinaikos maçında Milano kazanır dedik, 1.30 oran. Ve Real Madrid Žalgiris maçında Real Madrid en az 3.5 handikaplı kazanır, 1.40 oran. Real Madrid farklı bir şekilde kazandı. Neredeyse 20 sayı farkla kazandı. Ve Partizan Fenerbahçe Beko maçında 162 üst baremi gelir demiştik. Üst oynayın, tarafa gitmeyin demiştik. O da üst gelmiş oldu. Bu da gelmiş oldu. Yani 4'te 4 tutturduk. Full çektik arkadaşlar. Bu videodan bu Euroligue videosunu izleyip de iyi bir şekilde oynayan arkadaşlar ve kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Fazla kazananlar varsa tabii ki aranızdan çok daha fazla rakamlar oynayanlar da var. Onu biliyoruz. Fazla iyi kazananlar varsa ufak rakamlar da olsa o paradan ayırıp depremzedelere bağışta bulunursa biz de dolaylı yoldan destek olmuş oluruz. Bu şekilde arkadaşlar, bunu yaparsanız seviniriz. Size öneriyorum tabii ki bir öneri niteliğinde. İsterseniz bu kanala da yardımcı olabilirsiniz. Teşekkürler butonundan ya da diğer şekillerde yani bir rakam, ufak tefek bir rakam da depremzedelere giderse, gitmişse yorumlarda yazın arkadaşlar. Bizi de sevindirmiş olursunuz. Çorbada bizim de biraz da olsun tuzumuz olmuş olur. Biraz da olsun katkı sağlamış oluruz. Ve geçiyoruz Tabii ki diğerlerini de söyleyeceğiz ama NBA'de de full çektik arkadaşlar. Onun da tabii ki videosunu çekerken daha detaylı anlatacağız. Futbol maçlarında da 6'da 5 tutturduk. Orada da kazandırmış olduk. Yani her taraftan dün izleyenler ve oynayanlar kazanmıştır. Tekrardan kazanan arkadaşlar tebrik ediyorum. Ve bugün oynanacak olan maçlara geçiyoruz. 24 Şubat Euroligue maçları. İlk maçla başlıyoruz arkadaşlar. İlk maçımız Kızıl Yıldız Alba Berlin maçı. Bu maçta Alba Berlin son sıralarda yer alıyor. Hatta son sırada artık zaten sezonu tamamlamaya çalışıyor. Ne kadar galibiyet alabilirlerse hep kar olacak. Daha çok oyuncularını geliştiriyorlar. Kızıl Yıldız ise Campazzo'yu alarak, Vildoza'yı alarak güçlü bir takım kurdu ve iyi bir şekilde oynuyorlar. Playoff şansları hala sürüyor ve kazanmak isteyeceklerdir. Ateşli seyircisi önünde Alba Berlin'i yenip yoluna devam edip playoff'lara bir şekilde kalmaya çalışacaklardır. Tabii ki kadro olarak da Kızıl Yıldız daha üstün taraf, artı kendi evinde oynayacak ateşli seyircisi karşısında. Burada Kızıl Yıldız yener diyorum. Farklı bir şekilde en az 3.5 handikaplı 1.40 orandan Kızıl Yıldız'ın galibiyetini alabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapar ne eder Alba Berlin zorlayacaktır ama Kızıl Yıldız kendi evinde bu maçı kazanır. Nemanja Nedovic 14 sayı üstünde atar ve Alba Berlin tarafında çok fazla üçlük atmayı seven Tamir Blatt 8 sayı üstünde atar. En az bir 3 tane üçlük sallayacaktır diye düşünüyorum. Yani onun da üst baremini kullanabilirsiniz. İsrailli genç oyuncu Tamir Blatt'ın 8 sayı üstünde atar. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maçımız bizim temsilcimizin de oynayacağı maç. Lyon Anadolu Efes maçı. Lyon'da da enteresan şeyler oldu. Oraya D. Bost'u aldılar ve çok daha güçlü oynamaya başladılar. Tabii ki playoff şansları yok onların. Alt sıralarda bulunuyorlar. Ne kadar da zorlasalar playoff yapma durumları biraz zor. Ama yine de iyi bir şekilde bazı maçları iyi bir şekilde oynuyorlar. Coşarak oynuyorlar. D. Boss'la De Colo gibi oyuncularla birlikte guard pozisyonunda. Anadolu Efes'te ise Vasilije Micic'in sakatlığı var. Oynamayacak gibi gözüküyor bu maçta. Tabii ki onun eksikliği hissedilecek. Ama orada Larkin, Rodrigo Beaubois ve Clyburn gibi oyuncular var. Tabii ki o üçlüyle birlikte Anadolu Efes bu maçı kazanması muhtemel takım. Tabii ki onlar da daha alt sıralarda hala duruyorlar. Çıkışa geçmek zorundalar. Bu son zamanlardaki maçlarda, son maçlarda artık playoff potasında yerlerini iyi bir şekilde, iyi bir yerde bitirmek için seri galibiyetleri ihtiyaçları var. Anadolu Efes zor da olsa bu maçı kazanacaktır. Vasilije Micic'in yokluğunda bile olsa Anadolu Efes kazanır. 1.30 orandan sağlam olarak alabilirsiniz arkadaşlar. D. Bost 10 sayı üstünde atar ve Will Clyburn 18 sayı üstünde atar. Will Clyburn'un bu maçta Micic'in yokluğunda coşup potansiyel point guard gibi oynayıp fazla sayı atmasını bekliyorum ve maçı kazandırmasını bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki Larkin'in de üçlükleri önemli olacak. Umarız onlar da iyi bir şekilde bu Rodrigo Beaubois'la birlikte üçlükleri sallarlar. Anadolu Efes'e başarılar diliyoruz. Umarız kazanırlar. Benim tahminim kazanacaklardır arkadaşlar. D. Bost 10 sayı üstünde atar ve Will Clyburn 18 sayı üstünde atar. Geliyoruz 3. maça. 3. maçımız Virtus Bologna Baskonia maçı. Burada fazla lafa gerek yok. Virtus Bologna'da da güçlü oyuncular var. Özellikle Shengelia, Teodosic gibi oyuncular var. Say say bitmez Jordan Mickey falan. Baskonia'da çok güçlü oynayan bir takım. Enteresan bir güce sahipler. Marcus Howard'la birlikte üçlükleri çok kolayca sallayan bir Marcus Howard'la birlikte enteresan bir güce sahipler. Baskonia, onlar da güçlü takım, iyi takım. Eski Fenerbahçe Pierre Henry'nin de dönüşüyle birlikte oraya çok daha güçlü defansif de oldular. Yani bu maçta taraf bahsini önermiyorum. Bu maçta üste gidin arkadaşlar. Bir yerde bu maç 80-80'e gelecektir. Yani kim kazanacak göreceğiz. Uzatmaya kalma ihtimali de olan bir maç olacak. Yani 160 sayı üst baremini rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz. Bu maç üst olacaktır. Milos Teodosic 10 sayı üstünde atar ve Marcus Howard 17 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremini kullanabilirsiniz. İsterseniz burada ekstra olarak size söyleyebilirim. Shengelia'nın da 9 sayı üstünü alabilirsiniz. Shengelia da bu maçta uzun kollarıyla birlikte etkili olacaktır ve ondan da fazla sayı atmasını bekliyorum. Yani isteyen Shengelia'nın da üst baremini kullanabilir. Bunu ekstra olarak öneriyorum. Ve geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü maç biraz derbi niteliğinde olacak. Yani Euroligue derbisi gibi bir şey olacak. Barcelona Monaco'ya karşı oynayacak.
Monaco'da güçlü üçlü sahada olacak. Yani potada olacak. Mike James, Elie Okobo ve Jordan Lloyd üçlüsü, üçlü guard güçlü bir şekilde oynuyorlar. Değişimli tabii ki oynuyorlar. Orada Motiejunas ve diğer uzunlar da var. Ama tabii ki Barcelona kendi evinde oynuyor. Barcelona çok sert bir takım ve güçlü bir takım. Mirotic'li tabii ki, Jan Vesely orada. Kalinic orada. Laprovittola orada. Cory Higgins orada. Say say bitmez. Çok güçlü bir takım oluşturdular. Barcelona tabii ki şampiyonluğun favorilerinden biri. Birkaç yıldır hep şampiyon olacaklar, olacaklar ama bir türlü Anadolu Efes'in üstüne geçemiyorlar. Bazen Real Madrid'in de üstüne geçemediler. Real Madrid'de de takıldılar geçen yıl. Bu yıl artık onların yılı mı olacak acaba, Jan Vesely'nin gelişiyle birlikte göreceğiz. Tabii ki kadro olarak çok daha güçlü taraf Barcelona ve kendi evinde oynuyorlar. Zor olacaktır ama sert oyunla birlikte Barcelona Monaco'yu yenecektir. Monaco sertlikte biraz zayıf kalıyor. Sertlikte biraz düşüş yaşayabilir. O yüzden Barcelona bu maçı zor da olsa kazanır. 1.35 orandan Barcelona'nın galibiyetini öneriyorum. Barcelona kazanacaktır. Nikola Mirotic ağırlığını koyup 14 sayı üstünde atacak. Mirotic'in üst baremini kullanabilirsiniz ve Monaco tarafında showman Mike James olacak. Mike James üçlükleriyle birlikte girip faul almasıyla birlikte o da 17 sayı üstünde atar. Onun da üst baremini kullanabilirsiniz. Bu tür derbi maçları Mike James seviyor. Coşmayı seviyor bu tür maçlarda. Elinden geleni yapmayı seviyor ve bunu da yapacaktır, deneyecektir. Böyle yaptığımız 4 tane tahminden sonra arkadaşlar size önereceğim kupon olarak oynayabileceğiniz bir üçlü olacak. Üçlümüz şöyle oluyor arkadaşlar. Kızıl Yıldız Alba Berlin maçı. Kızıl Yıldız kazanır. En az 3.5 handikaplı, en az bir 4 sayı farkla kazanır. 1.40 oran. Lyon Anadolu Efes maçı. Anadolu Efes kazanır. 1.30 oran ve Barcelona Monaco maçı, Barcelona kazanır, 1.35 oran. Bu üç maçı kombinlediğinizde arkadaşlar yaklaşık 2.50 civarında oran almış olursunuz ve iyi bir şekilde kazanma şansı elde edersiniz ve iyi bir şekilde paralarınızı tekrar ikiye katlama şansı bulursunuz arkadaşlar. Tabii ki kazanan arkadaşlar da depremzedelere bağışta bulunmasını unutmasınlar. Bunun bir sürü yolu var. Siz onları benden daha iyi biliyorsunuz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ama önce tabii ki amacımız size kazandırmak. Bu şekilde en azından dolaylı olarak biz de katkı sağlamış oluyoruz. Oyuncu üst baremlerindeki üçlümüz ise şöyle olacak arkadaşlar. D. Bost 10 sayı üstünde atar Lyon tarafında. Will Clyburn 18 sayı üstünde atar ve Marcus Howard 17 sayı üstünde atar. Bu üçlüyü rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu üçlüyü kullandığınızda, bu üçlünün üst baremlerini kullandığınızda 5 gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Tekrardan başımız sağ olsun. Abone olamayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.